Minecraft serimde neredeyse her şeyi yaptım fakat hala sokakta uyuyorum. İşte bu yüzden dış kaplaması kahverengi betonla oluşan, içinde iki kişilik havuzu bulunan devasa heykelin altına ev yapacağım. Tamam, şimdi benim bunun etrafını yapabilmem için bir sürü çakıla ve bir sürü kuma ihtiyacım var.
Bunun için
Erkenden okyanusa gidip çakıl toplamaya başladım. Bunun sadece böyle olacağını düşünmediniz değil mi? Ben de öyle. Bu yüzden Nether'a girip netherite eşyaları için netherite toplamaya başladım. Fakat unutmuşum ki benim mouse'um çift. Sırf bu yüzden zar zor topladığım demirci şablonu kaybetmişim.
diyor.
Ve bu yüzden tekrardan toplamam gerek.
Şakasız.
Bir saat otuz altı dakika boyunca yaptığım yürüyüşün ardından Bastion'ı sonunda bulabildim. Süper, artık demirci şablonumuz var. Fakat bizim bunu çoğaltmamız gerek. Çoğaltmak için de elmasa ihtiyacımız var.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, ne? Hayır! Oha!
Ve günün sonunda bütün şablonları çoğaltıp sekiz adete kadar getirdim. Neyse arkadaşlar, şimdi netherite pantolon, pardon normal elmas pantolon netherite yapacağım. Türkçe neyse. Her neyse, şimdi netherite malzemeleri tamamladık ama artık ana göreve geri dönmemiz gerek. Evet, benim havai fişeğe ihtiyacım var şu an. Hazır havai fişeğe ihtiyacım varken okyanusa gittim. Çünkü benim çakıla toplamam gerek. İşte çimento toplayacağım böyle. Koyacağım buralara. Full etrafını kapatacağım böyle. Bunu sadece betonları koyarak bırakacağımı düşünmüştüm. Fakat bu böyle olmayacak. Çünkü ortasına tam devasa bir pencere yapmayı düşündük. Şimdi yani orayı full camlı kaplayacağız buraya doğru. Bu şekil açık kalacak böylece. Aşağıda da zombiler, iskeletler bu şekilde doğmayacak maden gibi göründüğü için. Ama benim oraya yine meşale takviyesi yapmam gerek çünkü her türlü doğacaklar. Ama bu sefer eskisi gibi değil. Yani ortaya koyduğumuz büyük pencere sayesinde artık meşale kullanımına o kadar fazla gerek yok. Dış kaplamayı bitirsem de çimentoları betona çevirmem gerek. Yanıma taş alacağız. Yanıma taş alacağız, o nasıl bir cümle. Taşları dizmeye başladım ve ardından yukarı çıkıp suyla beraber onları betona dönüştürdüm. Böyle böyle halledeceğiz. Ve sonunda bitti sulama işlemi de. Ve evin içini ışıklandırırken böyle yerler fark ettim. Tamam tamam, o konuya sonra değiniriz de. Şimdi benim buraları kazmam gerek. Bu evi tam olarak bitirdikten sonra arkadaşlarıma puanlamalarını soracağım. Ama ondan önce sanırım benim hala evi dekore etmem gerek. Benim şu an çok beynim yarıldı. Ben bu evi nasıl tasarlayacağım? Mimar Selim Bey olamam ki. Herkes Mimar Selim Bey olabilir mi? Tamam, ben burayı cam yapmayacak mıydım ama ben burayı niye kazıyorum? Hayır, cam yapmayacağım. Üşengeçliğim nedeniyle burayı tamamen bomboş bırakıp öyle durmasını bekliyorum. Bir dakika, tamam, buradan cam yapsak yine burayı kazmam gerekecek. Abo, iskeletler doğmuş. Abi orası ne kadar karanlık olabilir ki? Aslında var ya bak, buraya yosunlanmış kırk taş koysam, sonra su koysam. Üf.
Tamamdır. Bunlar da artık son taşlar. Çok iyi bu arada. Baksana burası doldu ya. Benim yeni sandığa ihtiyacım var. Oğlum niye? Lan ne oluyor? Aynen. Lan ne oluyor? Yeni evin hayırlı olsun. Aksotçuk. Ama bir tane aksot var. Diğer aksotlar ölmüş. Nasıl ölmüş biliyor musun? Normalde benim shulker'ım vardı. Nether'da Netherite kasıyordum. Netherite kasarken öldüm ben bir kez. Shulker'ım yandı. O shulker'da dört tane aksotum vardı. Dördü de yanmış. Şimdi evin içi bomboş durmasın diye bir şeyler toplayacağım. Bu sandıktan bu kadar alsak yeter herhalde. Ve bunlarla beraber çok güzel bir inşa yapacağım bak. Göreceksin, bekle. Ev bitmedi ama artık videonun daha çok uzamaması için arkadaşlarımı çağırabilirim.
Var skinim yok.
Merhabalar Alfi.
Sen diyorsun mu? Merhaba. Kayıtta mısın şu an?
Evet. Al bunu.
Ha okey. Heyecan.
Şuraya doğru gideceğiz de yani göremiyorsun galiba sen orayı.
Yok, göremiyorum. O ben kayboldum.
Oğlum nereye gittin?
Taş koordinat neydi? Ay gördüm.
Ha gördüm seni, tamam gel. Bak burada müthiş sandık deposu var. İstersen gel kontrol et.
Bakayım. O abi sandıkları biz mi dolduruyoruz?
Aynen. Şu sağdaki kısma bak sen.
Güzelmiş. Güzelmiş.
<laughs> Neresi güzel.
Oha bu, bu ne lan? Abi heykel.
Abi, heykelin ne ara buldun
Görmüşler. Adam heykelini dikmiş ya şaka gibi.
ya.
Nereye gidiyorum?
Aşağısında gel.
Oha burası mı?
Aynen.
Bir tık bitmemiş gibi.
<laughs> Bir tık dışarıdaki şeyler uğraştırdı beni ya. Yoksa biliyorsun yani yaparım ben.
Çok iyi. Ben bitmiş halini hayal edip şu an on üzerinden on veriyorum ama.
İstersen gel şuraları düzleştir. Şaka yaptım.
Abi fena olmuş ya.
Fena olmuş ha bak yatak odası falan. Üf.
Oha çalışma masası da var.
Tabii.
Herkes yapamaz bunları.
Herkes yapamaz abi, bak şurada da çimen var bir sürü. Çaldın mı az önce sen birkaç tane?
Biraz çok. Yo. Abi izle bak şimdi bak. Videoya şey kazandıracağım. Hazır mısın? Aksiyon katıyorum.
İzliyorum abi.
Allah editor takılı kalmış abi bir dakika. Abi bir dakika. Abi bir dakika. Abi bir dakika. Niye mouse, <laughs> mouse'um niye böyle şu an? Double tıklıyor. Tamam sen Deco ev seti yaparsın değil mi oraya? Ama şurada taş farm varmış abi. Çok iyi.
Abi o farklı ya.
Nasıl farklı? Taş varmış lan.
Taş var mı? Ama herkes yapamayan. Yani herkesin yapamadığı bir taş var mı?
Ha. Doğru doğru pardon.
Bana özel yani. Dombile özel.
Sen tasarladın değil mi?
Aynen. Ben de sağ ol. Her şey bana ait.
Güzel.
O deep slate kömür var mı?
Üf.
Ne diyorsun? Çok nadir bir evmiş abi. Minecraft'ın en nadir evi olabilir. Ev sandım burayı. Eve bek.
Alp gel yan yana uyuyak.
Oha olmaz. Üst üste yatmışım. Üste koy yatağı.
Yanına geliyorum.
Ya yatağı üste koy.
Yok yok. Yanına geliyorum.
Korkuyorum. Bakışacağız galiba çıkınca.
Korkma.
Yok. Tam tersi koyunca oluyormuş. Ha oradaymış.
Nasıl abi?
Oha çok iyi. Saklıyorum biraz evi ama.
Bak manzarası var, camı var.
O maden mağaralı.
Maden mağaralı. O nasıl bir cümle?
Geç saat altı olduğu için konuşamam.
Bak burada Köpke, Bozkurt.
Bozkurt. Köpke. Bir tık fazla meşale kullanmışsın sanki ama bir şey olmaz.
<laughs> Olsun. Orada bir kez iskelet doğmuştu. Ondan kaynak.
O moblar düşüyor abi. Allah.
Oğlum <laughs> ne oluyor? Ters dönüyorsun. Ben suda kaldım neyse. Merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
İyi senden.
Yüzmek ister misin?
Bir de blok koymuş şuraya.
Gariban yerinde yüzerim.
Bir de tam şey tam da yapamamış şeyleri.
Abi orayı karıştırmasana.
Abin ne yüzmeler biliyor senin abin.
Bak ben bak şimdi bak izle izle çık yukarı. Sen bunu yapabiliyor musun? Bak böyle derine dalıyorum sonra tak bir anda önünden çıktım gördün mü? Üf. Gördün mü? En sevdiğim renk aksı. Lan hayır nereye götürüyorsun?
Bay bay.
Gel buraya. Bak burada yatakhane var bak yatakhane çok önemli. Gel.
Yatakhaneye gel. Of. Yatak.
Bu yatakhane.
Bütün kızlar pardon.
Ne, ne yapıyorsun?
Pardon.
Tamam hadi çıkart eşyalarını. Gidiyorsun. Koy şuraya. Hayır abi bunu da çaldı.
Benim karakterim yok.
Abi kaçak Minecraft Problems bende var. Ya.
Videoda Steve mi olacağım ben ya?
Yok yok göz, gözüküyorum ben de. Ben de yanına yatıyorum. Yan yana uyuyorsun. Bunu Alp'le de yapmışım da neyse. Abi sana kitim var. Şöyle nacizane.
Süper. Sen kayboldun. Çanklar yüklenmiyor.
Yok ben buradayım. Tamam gel abi. Ev burası nasıl?
Süper.
Zorbalama abi.
Ama bitmemiş gibi sanki.
Evet bir tık bitmedi. Yarıda kaldım. Allah.
Yani tuzak mı?
Yok abi.
Girenler.
Aksot.
Güzel. Sarı sevmiyorum ben.
Niye, niye sevmiyorsun?
Ben pembe seviyorum.
Bak burada Alp Bridge yaptığı yer. Sen de yapacak mısın? Bu adam yapıyor ya. Tekte tekte.
Ha, İmzam olsun bu da.